Herkese selam, günlerden salı ve biz Selin'e çıktık. <laughs> Oturmaya. Şimdi İrem de gelecek, onu bekliyoruz. Bebişini ancak bırakıyor. Bir kahve, tatlı, sohbet, muhabbet. Video. Geldi bizimki. Anne geldi. <laughs> Herkese selam, günlerden cumartesi ve annemlere geldim. Çok rüzgar var, duyuyor musunuz? Bilmiyorum. Hava çok güzel. Selam, kıpır kıpırım. Çünkü radikal, radikal bir kararla saçlarımı kestirdim. Nasıl olmuş? Ben çok beğendim. Çok mutlu oldum bu saçla. Ee, aslında ben yıllardır ara ara böyle kısa saç sevdam gelir gider. Çünkü yakışmayacağını düşünürüm. Bu sefer de yakışmayacağını düşündüm ama arkadaşlarım sana çok güzel olur dedi. Hatta kestirdikten sonra da çok özgüvenli duruyor bence. Çok güzel olmuş dediler. Daha şimdi eve geldim. Hemen üstümü değiştirdim. Pijamalarımı giydim. <clears throat> Ama şöyle size de göstermek istedim. Çok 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 beğendim. Çoğunluğu da kendi rengim. Şöyle çok az sarılar kaldı. Bilmiyorum, çok mutlu oldum. Çok yakıştırdım kendime. Siz neler diyorsunuz? Merak ediyorum.
Yoksa benimki.
Yasemin'le <laughs> Ali Hoca öncesi bir tatlı kaçamağı. Cumartesiden günaydın. Şimdi hazırlandım, çıktım. Saat dokuz. Fırından bir şeyler alacağım. Ezgi'ye kahvaltıya geçiyorum. Kızlar da orada. Öyle güzel bir kahvaltı keyfi yapacağız. Ee, dün gece dokuzda uyumuşum. O kadar yoğun geçiyor ki günler. Geçen gün mesela tatlı yerken çektim Yasemin'le. Sonra devamı gelmedi, gelmiyor. Çünkü e, Perşembe günleri Yasemin'le birlikte bir yere gidiyoruz. Ee, oraya ne denir? Bir şey bilmiyorum. Söyleyemiyorum. Ee, nasıl anlatacağımı bilmiyorum yani o bölümü. Ee, o yüzden e, çok da böyle anlatmıyorum. Neyse. İşte onunla, onunla tatlı falan yedik. Bir şeyler içtik, kahve içtik sonrasında. Gittik. Dün de benim ilaç günümde annemle gittik ilacımı almaya. Annemle birazcık işte sohbet muhabbet oturduk. Eve geldim. İlk defa o kadar uyku yaptık ilaç.
Gibi hissettiriyor. Fışır fışır fışır.
Seçil'in patates. <laughs> Niye çekmedin diye azarladı beni. <laughs> Kanalımda Seçil'in de fanları olduğu için. <laughs>
Dış kapıya hep yürüdük. Anladın mı?
Seçil'e ev baktık. Ve şimdi bir değerlendirmesini yapacağız. <laughs> Ne hissediyorsun?
Bazı sözler tutuldu.
<laughs> Evet.
Oradan bahsedelim.
Evet, o gün bana bir kere daha ev bakarken söz vermişti kahve ısmarlayacağına dair. Bugün hemen hatırlattım. <laughs>
Evet. Ne hissediyorum? Kafam çok karışık. Heyecanlıyım.
Senin senin. İnşallah senin.
Ee, tapuyu alana kadar rahatlayamayacağım.
Ev alacak bu arada, kira değil.
<laughs>
<laughs> Basın konuşması yapıyorum. <laughs>
Evet, halka sesleneceğim. Merdiven, balkon konuşması olacak. Merdiven konuşması neyse artık.
Ya senle, evet, aracını da çekelim.
Aracımı da
O da bizle birlikte yürüyor. Bisiklet de bizle birlikte yürüyor. İstinye'ye gidiyoruz. Bir şeyler yiyeceğiz. Sohbet, muhabbet. <laughs> Ben de selam.
Musam ya ben kafayı yemişim.
İşte.
Görmedim bile.
<laughs> Favori lezzetimi deniyor. <laughs> Nasıl, beğendin mi?
Evet. Çok başarılı.
<laughs> Seçenekler.
Biliyorsun bu işi.
Kiko'dan birkaç bir şey aldım. Şimdi onları göstereceğim. Şöyle bir far aldım. Rengi çok çok hoşuma gitti. Bu da şöyle göstereyim. Ojenin üstüne sürülüyor. Hem hızlı kuruyor hem de böyle daha kalıcı hale getiriyor. Şu an tırnaklarımdaki, normalde benim ikinci gün çıkmaya başlar. Parlaklığı hala geçmedi. Dördüncü gün. Bugün daha çıktı şuradaki. Yani diğer elimi göstereyim. Bakın. Bakın böyle parlaklığı da geçmiyor. Çok beğendim. Arkadaşımda denemiştim. Onu aldım. Bir de iki tane oje aldım.
Ablama geldim şimdi kahve yapıp bu bardakları benim de ablama vermiştim. Bakın çok güzel şöyle göstereyim. Kahve yapıyorum. Yeğenim şundan almış. Ülker'inkini deneyeceğiz. Daha önce ablam da internetten almıştı. Onu denemiştik. Çok güzeldi. Kahveyi birazcık döktüm yere. Bizim çocuklarla ortam böyle <laughs> arkadaşlar. Şimdi eve geldim. Ablamın bana aldıklarını göstereyim şöyle. L C W Home'dan şöyle bir büyük salata kasesi almış. Bir de kendine bunlardan almış. Bunlara böyle içecek yapıp koyuyor dolaba o. Bana da üç tanesini ayırmış. Bir de böyle <laughs> kolajen almış üç paket. Birini sana vereyim, sen de bir dene. Memnun kalırsak devam ederiz dedi. Dedim tamam, bir bakarım. Sonra cilt bakımına gittiğim yeri biliyorsunuz zaten, arkadaşımın yeri. Normalde onun nemlendiricisini kullanıyordum. Şimdi de yüz yıkama jelini, e, aldım. Arkadaşım da şunu ve şunu hediye olarak verdi bana. Bu ikisini, tonikle kremi. E, yani La Roche'u kullanıyorum yıllardır ama gitgide galiba içeriğinde farklılıklar oluştu. Hani güneş kremi ve cilt temizliği için ben hep söylüyorum, yıllardır La Roche kullanıyorum. Elimde hatta iki üç tane açılmamış, iki üç tane açılmamış paket de var. Ancak galiba içeriğinden kaynaklı, tabii ki yıllar içinde olan değişmeler bilemeyiz. Ya da artık benim cildime iyi gelmiyor. Bir farklılık hissettim ve, e, jel olarak da bunu kullanmak istedim. Dediğim gibi arkadaşım da bu ikisini hediye etti. Şimdi hazırlandım. İşten gelmiştim. Hemen üstümü değiştirdim. Şöyle rahat bir kombin. Ee, Ezgi'ye geçiyorum. Biraz böyle bir şeyler yeriz. Otururuz, sohbet, muhabbet. Öyle.